Başkan Ünlü'den sezon öncesi inceleme. Marmaris Belediye Başkanı Acar Ünlü, Yat Limanı, Barlar Sokağı, Kordon Caddesi ve Uzunyalı'da incelemelerde bulundu. Sezon öncesi yapılması gerekenlerle ilgili Fen İşleri Müdürü Özgür Han ve Zabıta Müdürü Metin Kaleminali ile incelemeler yapan Ünlü esnafın da görüşünü aldı. Marmaris Belediye Başkanı Acar Ünlü, özellikle yaz aylarında yoğunluk yaşanan Yat Limanı, Barlar Sokağı, Kordon Caddesi ve Uzunyalı'da incelemelerde bulundu. Belediye Fen İşleri Müdürü Özgür Han ve Zabıta Müdürü Metin Kaleminali ile birlikte Yat Limanı'ndan Uzunyalı'nın sonuna kadar yürüyen Başkan Ünlü, esnafın da görüşünü alarak değerlendirmelerde bulundu.
Kolay gelsin. Zaten tahliyesi var galiba. Zaten tay değişiklikleri var. Bunları hep söyleyeyim. Nasıl gidiyor? Kolay gelsin. Kolay gelsin. İyi misiniz? Hayırlı olsun tekrardan. Kolay gelsin.